Merhaba arkadaşlar, atölyeme hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit bir proje yapacağız. Minecraft meşalesi yapacağız. Yapımı oldukça kolay. İhtiyacınız olanlardan bahsetmek istiyorum hemen. İlk olarak renkli yazıcıdan çıkmış bir e, meşalenin açılmış halini çıkarmanız gerekiyor. Herhangi bir renkli yazıcıdan çıkarmanız yeterli olacaktır. Ben normal A dört kullanmadım. Bir kalın A dört kullandım. E, ne kadar kalın A dört kullanırsanız e, kutu haline getirdiğinizde o kadar sağlam olur. Bunun dışında gerekli olanlar bir uhumuzla uhu lazım. Bir makas lazım. Ee, ilerleyen zamanlarda yine videonun içinde minik minik sürprizler olacak. Şimdilik bu kadar diyelim. Ve yapımına başlayalım. Şöyle koyalım ikinciyi. Öncelikle fark ettiğiniz gibi e, sadece kutu kalacak şekilde bütün her yerinden kesmemiz lazım tam çizgilerden. Şimdi ona başlayalım. Evet arkadaşlar, kesim işlemimizi tamamladık. Burada kenarlarda kalan minik beyazlıklar var. Açıkçası çok önemli değil. Yani şu üstteki ve alttakinin kenarlarında kalan minik beyazlıklar pek önemli değil. Görünecek kısımlar şuralar olacaktır. Şurada değil, yine böyle eğimli olan kısım görünmeyecek. Onun kenarında çok özen göstermenize gerek yok. Şu beyazlıkları alırsanız güzel olur. Ee, yaptıktan sonra zaten olur da beyazlık kalırsa köşelerde bazen kutunu eğdiğimiz zaman kağıdı köşelerde bir beyazlıklar açılıyor, mürekkep atıyor. Oraları bir keçeli kalemle falan boyarsanız da geri düzelmiş oluyor zaten. Şöyle şunları ayıralım. Şimdi katlama işlemine geçeceğiz. Şunları bükmeden önce ilk olarak şu ayrımı fark ediyorsunuzdur. Hani her seferinde kendini tekrarlayan bir yer var. Şurası, yani iki kareden sonra katlamamız gerekiyor. Bunu e, düz bir cisim yardımıyla böyle cetvelde falan o şekilde koyup katlayabiliriz. Direkt elle de katlayabiliriz. Ben direkt elimle katlamıştım diğer kutuyu. Yine aynı şekilde yapacağım. Şöyle hafif hafif büke büke başlıyorum önce. Sonra İyice belirledikten sonra da şöyle zorlayarak yerini belli ediyorum. Evet arkadaşlar, katlama işlemimiz de bitti. Bundan sonra yapacağımız şey ilk olarak şurayı birleştirmek. Şurayı uhuladıktan sonra direkt yapıştırıp şöyle biraz kurumasını beklemek. Ee, kurumasını beklemek önemli burada. Kurumadı takdirde bir şeyler yaparken kaçıyor falan. Kaçabiliyor. Ee, o nedenle biraz bekleyeceğiz kurumasını. Uhulama işlemine başlayalım. Evet, şu an uhu işlemimizi tamamladık. En azından kenar için. Biraz bekleteceğim kurumasını. Ardından yine devam edeceğim üst kısımlar için. Evet, kutumuz yeterince kurudu. Şimdi üste ve alta geçeceğiz. Öncelikle altı yapacağım. Ee, burada sıkıntı şu. Bunu buraya soktuktan sonra e, kenarları dışa doğru bastıramıyorsunuz. Eğer uzun bir şey varsa elinizde, e, şu kutunun içinden girip şuralara, şu an pek görünmüyor ama şuralara içten böyle dışarıdan bastırmanız daha sağlıklı olur uhuyu yapıştırdıktan sonra. Benim elimde şu an uzun bir şey yok. O nedenle açıkçası çok da gerek yok. Öyle diyeyim size. Uhlayın, basın geçin.
Sıkıntı uhu taşarsa eğer böyle elinize geliyor. Sonra daha kurumadan siz bu kutuyu ellediğiniz zaman, yani yapmaya çalışmış, çalıştığımız, e, kutuyu ellediğiniz zaman onun üstünde leke bırakıyor. Yani dikkat edin ona. Elinize uhu buluş, buluş, bulaştırmamaya çalışın. Benim bayağı bulaştı. Kutu da biraz çirkin oldu haliyle. Ama düzelteceğiz hepsini. Mecbur kullanacağım artık şunu. Şimdi üst kısma geçmeden önce proje içindeki sürprizden bahsedeceğim biraz. Ee, bu öylesine meşale, hani bunun ucu yanmıyor kıvamında yani. Ee, ucunu yakmak için şöyle yapabilirsiniz. Ucuna herhangi bir led koyabilirsiniz. Bu mantar ledlerden koyabilirsiniz. Kablosunu ister dışarı çıkarırsınız, dışarıdan pille beslersiniz. Ya da benim şimdi yapacağım gibi bir tane şöyle para pili, saat pili alacaksınız. Artısı eksisine bağlayacaksınız. Yönü eğer şöyle yaptığınızda L E D'i bu iki pilin etrafından geçirdiğinizde, bastığınızda yanmıyorsa bilin ki ters kutupludur. Ters çevirin, bak tas takın. Göreceksiniz yandığını. Şu an biraz aydınlık olduğu için hava açıkçası pek belli olmuyor ama az bir karanlıkta loşta kendini belli edecektir. Yapacağımız çok basit bir işlem. Bunu alacağız. Buraya böyle bantlayacağız elektrik bandıyla. Ardından onu da buraya çift taraflı bantla bantlayacağız. Ve bu kadar olmuş olacak. Evet, şimdi pilli olan bölümümüze başlayalım. Pilli ledli olan bölümümüze. Şunun ucu biraz uzun geliyor bana açıkçası. Bunları bir keseceğim. Kısaltacağım diyelim. Ardından bunu bu şekilde bantlayacağım. Çok uzun süre dayanmayacaktır pil. Yani bu tek seferlik bir gösteriş olacaktır. Ee, uhuyla kapatmayacağım o nedenle. Yani uhuyla kapatacağım üstü ama çok az bir uhu kullanacağım ki geri açabileyim. Olur da bir daha koymak istersem diye. Siz şu, yani kablo bağlayıp uzatabilirsiniz. Anahtar koyabilirsiniz üstüne. Ben açıkçası gerekli görmedim. Minik bir şey olduğu için. Hatta ben ışıksız kullanmayı tercih ediyorum yani. Nerede kullanacaksam. Süs olarak işte duracak bir kenarda. Belki isteyen bir arkadaşım olur, ona veririm. Evet, yandığını gördüğünüz zaman ledin Bantlayın direkt. Sönmeyecektir daha. Bu şekilde. Ee, benim A dördüm biraz kalın olduğu için hani kağıda yakın kullanmam gerekiyor ki şöyle alttan izi çıkabilsin. Dediğim gibi çok aydınlık olduğu için şu an hava, e, neredeyse hiç görünmüyor. Ama dediğim gibi loş veya hafif karanlık bir ortamda, e, gayet net görünecektir. Ben bunu şöyle yerleştireceğim sanırım. Şöylemesine. Tam kapattığım zaman yukarıdan vuracak şekilde. Siz de öyle yapın tavsiyem. Bu hafiften şey yapacak gibi. Biraz daha sıkılaştırmam gerekecek sanırım. Aynen. Demek ki böyle bir sorunla karşılaşabiliyormuşuz. Ayağı bazen değmeyebiliyormuş. Onu da şöyle yapacağız. Şu bacakları görüyorsunuz. Bacakları birbirlerine doğru şöyle eğeceğiz. Birini böyle eğeceğiz. Birini böyle yay gibi. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle göstereyim. İki bacağı da birbirine yay gibi eğeceğiz şöyle. Pili araya koyduğumuzda da bantla da üstünden baskı yaptığımızda birbirini itecektir pile doğru. Şöyle bir daha bantlayalım bunu. Ters. Tabii böyle yaptıktan sonra da led biraz kayabiliyor elinizin altında. Hı. Tamamdır. Şimdi bir sorun çıkmayacaktır. O öyle yana dursun. Şimdi şunu bir deneyeceğiz. Oturuyor mu oturmuyor mu diye içerisine. Gayet güzel oturdu. Dediğim gibi sadece üstten minik bir uhulayacağım onu. Bunu da şuraya yapıştıracağım. Bunun için yine elektrik bandımı kullanabilirim. Başka malzemeye geçmeye gerek yok böyle bir şey için. Şöyle kesip bir parça şöyle rulo haline getirip yapışkan kısmı üstte bırakırsak eğer. Onu da buraya yapıştıralım. Bunu da şöyle koyarsak. <laughs> İnanın bana, e, karanlıkta çok daha güzel görünecektir burada. Düşük güçlü böyle çok küçük göründüğüne bakmayın. Bunu böyle de bırakabiliriz. Bırakamıyormuşuz. <laughs> Bunu böyle biraz kastırdıktan sonra böyle de bırakabilirsiniz. İsterseniz uhusuz direkt bantla da yapabilirsiniz. Öyle yaptığınızda işler daha kolay olacaktır. Ee, şu an minik bir kırmızılık var görüyorsunuz. Dediğim gibi loş ortamda çok daha parlak görünecektir. Ve kırmızı olduğu için ben şanssızım. Beyaz bir led kullanırsanız çok daha efektif olacaktır. Bunu uhulayabilirsiniz, uhulamayabilirsiniz. Ee, yarın bir gün pil değiştirmek için, açmak için uhulamamanızı tavsiye ederim. Ben yine de minik tutsun diye minik minik bir parça şuraya uhu süreceğim.
Yayılıp büyük bir parça olacaktır muhtemelen zaten. Şöyle. Şöyle koyalım. Evet arkadaşlar. Minecraft meşalesi projemiz burada bitiyor. Bir dahaki projemizde görüşmek üzere. Abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki projeye kadar hoşça kalın.